Eşit kare bölünmeli düzlemeli K L M tellerinden sabit şiddetlerde akımlar geçmektedir. Tellerin A noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan vektörü B olduğuna göre tellerden geçen akımların yönleri ve şiddetleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bakalım. K teli için konuştuğumuzda içeri veya dışarı yönde akım geçirse, hop mesela içeri yönde akım geçirdiğini düşündüğümüzde saat yönünde şöyle dolanan bir manyetik alan var. Bu şekilde dolanacak. E, ters yönde akım geçse bu sefer saat yönünün ters yönde olacak. Yani arkadaşlar şöyle çembersel bir yapıda bir manyetik alan oluşturuyor. Peki bu manyetik alan bu noktaya geldiğimizde ya yukarı yönlü ya da aşağı yönlü olacak değil mi? Yukarı veya aşağı yönlü olacak. Peki aynı şeyi L teli için konuştuğumuzda yine içeri veya dışarı yönde akım geçerse hop şöyle çembersel bir yapıda, çembersel bir yörüngede diyelim. Hop ne yapıyor? Hop bu noktaya geldiğinde aşağı yönde veya zık, e, yukarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Peki dikkat ederseniz bileşke manyetik alan B diye verilmiş ya, yukarı ve aşağı yönde bir manyetik alan oluşmamış. He, o zaman ne olması gerekiyor arkadaşlar? K'nın oluşturduğu manyetik alanla L'nin oluşturduğu manyetik alanların eşit şiddette ve zıt yönde olması gerekiyor ki düşeyde bir bileşke manyetik alan çıkmasın. Peki nasıl olacak bu? İşte burada içeri yönde bir akım varsa şöyle, bu da arkadaşlar içeri yönde olursa eşit şiddetli ve zıt yönde ne yapacak? Bunların akımların manyetik alanları birbirlerini sönümleyecek. Yani bu I şiddetinde bu I şiddetinde olursa buradaki bileşke manyetik alan K için konuştuğumuzda aşağı yönde B, L için konuştuğumuzda da yukarı yönde B olup bunlar birbirlerini götürür. Ve K ve L tellerinden geçen akımların uzakları aynı olduğu için eşit olması gerektiğine karar verdik. O zaman i'lerimiz eşit olacak, bir olur. iki de arkadaşlar olabilir. Ama bu olmaz, bu olabilir. Bunlar olmaz. Yani C ve E'yi eledik. Şimdi geçelim. Bunların bileşkesi sıfır olduğunu anladık. Şimdi M'nin e, oluşturduğu manyetik alan da buradaki bileşke manyetik alanı vermiş oluyor. Yani B aslında M'den kaynaklanan bir bileşke manyetik alan. Çünkü ikisinin ikisi K ve L'nin ikisi birbirlerini götürdü. O zaman arkadaşlar sağ el kuralı yardımına göre buradaki bileşke manyetik alanı bulurken şöyle çembersel bir yörüngede bir manyetik alan oluşturuyor. Peki bu yönde manyetik alanın olabilmesi için bakın arkadaşlar şöyle buraya geldiğimizde bu yönde olabilmesi için baş parmağımızın içeriği bükülmüş dört parmağımızın da saat yönünü göstermesi lazım. Yani manyetik alan bu yönde dolanıyorsa M telinin çevresinde içeri yönde bir akım geçecek. İçeri yönde diyoruz. Akım geçti ve arkadaşlar buradaki akım da içeri yönde olacak. O zaman bakıyoruz. İçeri yönde olan şu, e, şu ikisi var. İçeri yönde olacağına karar verdik. Şimdi akımların şunların yönlerine baktığımızda ikisinin de aynı yönlü olması gerektiğine karar vermiştik. Yani bu zıt olduğu için bu kaybetti. Bunlar aynı yönde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da dışarı yönde olduğu için bu da ondan kaybetti. Hop dışarı dışarı, bu içeri oldu. Evet, dışarı dışarı olsa bir aşağı bir yukarı olacak ve bu da içeri olmak zorunda demiştik zaten. Bunun içeri olması gerektiğine karar vermiştik. O halde hepsini sağlayan D seçeneği olduğu için cevabımız D seçeneğidir.
Sayfa düzlemi içerisinde bulunan birbirlerine paralel X Y tellerinden sırasıyla I X, I Y akımları geçmekte olup tellerin K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B K, L noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B L, M noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan sıfırdır. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Bir kere M'deki sıfır olduğu için arkadaşlar şöyle başlayalım. Bu yukarı yönde bir akım gönderse I X teli hop ne yapacak? Bu içeri yönde manyetik alan oluşturunca buradaki bileşke manyetik alanın sıfır olabilmesi için bu da dışarı yönde bir e, manyetik alan oluşturması lazım. Yani ters yönde bir akım göndermesi lazım ki hop oradaki bileşke manyetik alan sıfır olsun. Demek ki bu da aşağı yönde bir I Y akımı gönderdi. Peki bu buna yakın mı? Evet. Bu da uzak olduğu için manyetik alan şiddeti nasıl bulunuyordu? K çarpı iki tane I bölü D ile. Yani o zaman uzakta olanınla yakında olanların manyetik alanlarının eşit olabilmesi için yakındakinin akımının küçük, uzaktakinin akımının büyük olması lazım. Yani arkadaşlar ben buna I akımı dersem bu da üç D uzaklıkta olduğu için üç tane I akımı geçecek diyebilirim. Buna göre yargıların hangileri doğru? bir. I X ve I Y akımları zıt yönlüdür. Doğru, kesin. I X akımı I Y'den büyüktür. Evet, X akımı M noktasına daha uzak olduğu için büyük olacak. Bu da doğru. K'daki manyetik alan L'deki manyetik alandan büyüktür. Şimdi manyetik alanları hesaplayalım. Arkadaşlar I X akımı geçen tel için konuşuyorum. Burada dışarı yönde manyetik alan oluşturmuş. Dışarı diyorum. B X diyorum. X telini oluşturmuş manyetik alan. K çarpı iki tane üç I bölü aradaki uzaklığımız ne kadar? D kadar. Peki bu ne yapmış? İçeri yönde manyetik alan oluşturacak. O zaman içeri diyorum. B Y diyorum. K çarpı iki tane bir I bölü aradaki uzaklığımız üç tane D yaptı. Şimdi K'daki bileşke manyetik alan altı artı iki bölü üç yani yirmi bölü üç yaptı arkadaşlar. Bu yirmi bölü üç tane, yok farkını alacağız. Zıt yönlü olduğu için altı eksi iki bölü üç, hop on sekiz eksi iki on altı bölü üç yaptı. on altı bölü üçmüş arkadaşlar burası. on altı bölü üç K I bölü D. Şimdi geçelim L noktasına. Hop bu içeri yönde oluşturuyor. Bu da arkadaşlar sağ el kuralını kullandığımızda içeri yönde oluşturuyor. Yani e, toplamlarını alacağız. O zaman X için konuşuyorum. B X K çarpı iki tane hop üç i bölü uzaklığımız D kadar. Yine bu da içeri yönde manyetik alan oluşturuyor. B Y eşittir. L noktası için yazıyoruz şu an. K çarpı iki tane bir i bölü uzaklığımız D. Hop burası altı, burası iki, iki. Hepsi ikisi de içeri doğru olduğu için sekiz tane K I bölü R çıktı. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük. Bu bundan büyük olduğu için B K B L'den ne çıktı arkadaşlar? Küçük çıktı. Tam tersi olmalı. Yani bu yanlıştır. O halde cevap bir ve iki, yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Y doğrultusunda bulunan sonsuz uzunluktaki düz telden şekildeki yönde I akımı geçmektedir. Buna göre telin K L noktalarında oluşturduğu manyetik alan vektörlerinin yönleri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş.
Düz telin çevresinde oluştuğu manyetik alan sağ el kuralı yardımıyla bulunurken arkadaşlar yukarı yönde akım geçmiş. Hop buradaki K noktasından başlayalım. K noktasında arkadaşlar içeri yönde bir manyetik alan oluşturacak. İçeri yön hop eksi Z yönü olduğu için şöyle yapıyorum. İçeri yönde diyorum. Şuraya dik olacak şekilde bir manyetik alan çiziyoruz. Yani arkadaşlar şu şekilde dolanan bir manyetik alan var bunun çevresinde. Şimdi L noktasına geldiğimizde yine dik bir doğrultu çizmem lazım. Burada da arkadaşlar şöyle bir B manyetik alanı çiziyorum. Burada da arkadaşlar sola doğru olmuş oluyor. Yani B L diyoruz buradaki manyetik alanda. Buradaki manyetik alanda B K dersem şöyle dolanan çembersel yörüngedeki bir yapıda arkadaşlar. Burada içeri yönde, burada sola doğru. Hop burada dışarı yönde, mesela şurada olsaydı burada sağa doğru olmuş olacaktı veya şurada sağa doğru olmuş olacaktı. O zaman arkadaşlar demek ki K'daki manyetik alan içeri yönde, yani eksi Z yönünde olacak. L noktası manyetik alanda eksi X yönünde olmuş olacak. İkisini sağlayan şık C seçeneği olduğu için cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiş sonsuzluktaki X Y tellerinden I X, I Y şiddetlerindeki elektrik akımları geçiyor. Sayfa düzleminde bulunan noktalardan M'de tellerin oluşturduğu bileşke manyetik alan sıfır. Şimdi bileşke manyetik alanın M'de sıfır olabilmesi için e, X teli ile Y telinin oluşturduğu manyetik alanlar eşit şiddetli ve zıt yönde olmalı. Mesela atıyorum X telinden sağa doğru artı X yönünde bir akım geçsin. I X diyelim. Hop bunun da arkadaşlar içeri yönde manyetik alan, dışarı yönde bir manyetik alan oluşturduğunu görüyoruz. Bunun da içeri yönde oluşturması için hop yukarı yönde bir akım geçmeli I Y için konuştuğumuzda. Yani bu dışarı yönde M noktasında, bu da içeri yönde manyetik alan oluşturmuş. Tabii tam tersi de olabilir arkadaşlar. Yani bu aşağı yönde, bu da sola doğru da olabilir. İkisi de gerçekleşebilir. Şimdi bana ayrıyeten ne demiş? N'de ise sayfa düzleminin dışına doğru. N'de sayfa düzleminin dışına doğru. O zaman şöyle düşünelim. I X akımı için konuştuğumuzda dışarı yönde manyetik alan oluşturuyor. I Y de burada içeri yönde manyetik alan oluşturuyor. Bakın M'ye Y'nin uzaklığı değişmedi. Manyetik alan şiddeti değişmedi yani. O zaman X'e yaklaştığı için manyetik alan şiddeti artacak ve X'in arkadaşlar manyetik alanı artarsa o da dışarı yönde olduğu için bileşke manyetik alan N noktasına geldiğimizde dışarı yönde çıkıyor. Yani tam da şuradaki yazdığımız yönlerde manyetik alanların olduğunu gözlemli, gözlemliyoruz. Bize bu N noktasında yardımcı oldu artık. Buna göre sayfa düzlemindeki K L noktalarında oluşan e, bileşke manyetik alanların yönleri için ne söylenebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi K noktası için konuşalım. I X akımı dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor mu? Şöyle dışarı yönde B X diyorum.
Şimdi gelelim, bu da arkadaşlar sağ el kuralı yardımıyla o da dışarı yönde bir manyetik alan oluşturacak. B Y diyorum. X de dışarı yönde olduğu için dışarı yönde bir bileşkenin haricinde başka bir bileşke çıkamaz. Şimdi gelelim L noktasına. L noktası için konuştuğumuzda hop I X dışarı yönde bir manyetik alan oluşturacak. Dışarı B X diyorum. Hop bu da içeri yönde bir manyetik alan oluşturacak. B Y diyorum. Şimdi biraz önce M'deki bileşke manyetik alan sıfır çıkmıştı. Bileşke manyetik alan sıfır çıktı. Şimdi ne oluyor? I X'ten L noktası M'ye göre daha uzaklıkta. Daha uzaklıkta olduğu için onun dışarı yönde oluşturduğu manyetik alan küçülmüş oldu. Yani biraz önce B X B Y'ye M noktasında eşitken şimdi X telinden uzaklaştığı için yani dışarı yöndeki manyetik alanımız azaldı. E, azalırsa ne olacak? E, L'nin Y teline olan uzaklığı değişmediği için onun manyetik alanı değişmiyor. Yani Y'nin manyetik alanı değişmezken X'in manyetik alanı azalırsa o zaman e, Y daha baskın gelir ve Y'nin içeri yöndeki manyetik alan etkisi baskın geldiği için L noktasında içeri yönde bir bileşke manyetik alan oluşur. Bundan dolayı cevap B seçeneği olur. Sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiş K L tellerinden şekildeki yönlerde I K I L şiddetinde akımlar geçmekte olup I K I L'den büyüktür. Buna göre sayfa düzleminde K L tellerinin oluşturduğu bileşke manyetik alanın sıfır olduğu noktaların birleştirilmesiyle elde edilmiş doğrular aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar şöyle yapalım şimdi. Akım geçen tellerimiz I K ve I L tellerimiz var. I K ve I L tellerindeki akımları bir eşit düşünelim. Bakalım ne oluyor? I L. O bunlar yukarı yönde akım gönderdiği için K teli. Mesela şuradaki bir nokta ikisine de eşit uzaklıktaysa D D dediğimde arkadaşlar ne olacak? Bakın K teli içeri yönde bir manyetik alan, L teli de dışarı yönde bir manyetik alan oluşturacak. Bu akımları eşit kabul edersem, I, I dersem o zaman şurası bileşke manyetik alanı sıfır oldu. Yine aynı uzaklığı arkadaşlar o kuracak şekilde, yani iki D'ye iki D olacak şekilde şuradaki bileşke manyetik alan da sıfır olur. Yine arkadaşlar üç D'ye üç D olacak şekilde şöyle olursa buradaki bileşke manyetik alan sıfır olur. Yani akımlar eşit olduğunda bunları birleştirirsem şu doğru üzerindeki tüm noktalarda bileşke manyetik alan sıfır olacak. E bunun devamında da aynı şey geçerli arkadaşlar. Bakın şöyle yaptığımızda D D uzaklığında bu dışarı yönde manyetik alan, bu da içeri yönde manyetik alan oluşturuyor. Akımlar eşitse eşit şiddette ve zıt yönlü olduğu için bileşke manyetik alanlar sıfır çıkmış oluyor. Aynı şeyi ters yöndeki durum için de düşünebiliriz. Şimdi eşit olduğunda ikisinin tam ortasından geçiyor. Fakat akım I K I L'den büyükmüş. O zaman K büyükse L küçükse K'ya uzak L'ye yakın bir nokta olacak. Çünkü oluşan manyetik alan K çarpı iki tane I bölü D. Akım, akım daha büyük olursa daha uzakta bir manyetik alan oluşturacak ki e, diğeriyle eşitlensin. O zaman demek ki K'ya uzak L'ye yakın. Bakın arkadaşlar bir kere bu doğrultuda olması lazım. Yani birinci bölgede ve üçüncü bölgede olması lazım. Bu kaybetti. E, K'ya Ne demiştik arkadaşlar? K'ya uzak olacak. Tamam, L'ye yakın oldu. Doğru. Ama bunun devamında da yine K'ya uzak, L'ye yakın olması lazım. Yani bunun devamının olması lazım. Bu arka kısmından dolayı kaybetti. Ha, C seçeneğinde bu var. K'ya uzak, L'ye yakın. Bakın burası da K'ya uzak, L'ye yakın olduğu için bu noktalardaki bileşke manyetik alanlar sıfır olabilir. Ondan dolayı cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Aynı düzlem üzerinde bulunan sonsuzluktaki X Y telleri şekilde gösterilen yönlerde X, Y şiddetinde akımlar taşımaktadır. X, Y Y'den büyük olduğuna göre K M N noktalarında X Y tellerinde oluşturdukları bileşke manyetik alan şiddetleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. X'in Y'den büyük olduğu belirtilmiş. O zaman ben buna herhangi bir sayısal değer yazarsam noktalar arası uzaklığı eşit olduğu için buralara D D dersem sonuca ulaşabilirim. Ulaşalım şimdi arkadaşlar. Ee, X için K noktasında oluşturduğu manyetik alan sağ el kuralına göre dışarı yönde, Y için de dışarı yönde. O zaman K noktası için X de dışarı yönde, dışarı diyorum, B X diyorum, K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız D kadar dört K i bölü D çıktı. Şimdi Y de o da dışarı yönde olacağı için dışarı diyorum, B Y diyorum, K çarpı iki tane bir i bölü aradaki uzaklığımız hop dört D kadar uzaklıkta. Yani arkadaşlar dört artı yarımdan dolayı dört buçuk tane K i bölü L çıktı. dört buçuk yazalım. L, L noktası sorulmamıştı. M. M noktası için konuştuğumuzda arkadaşlar X için konuşursak içeri yönde, Y için konuşursak sağ el kuralına göre dışarı yönde. O zaman içeri diyorum, B X diyorum, K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız D verilmiş. dört tane içeri çıktı. E, öteki de dışarı yönde demiştik. Dışarı B Y diyorum. K çarpı iki tane bir i bölü aradaki uzaklığımız iki D olarak verilmiş. Yani dört içeri, bir dışarı, cevap üç tane içeri çıktı. Gelelim N noktasına. N noktası için konuştuğumuzda X içeri yönde, Y de dışarı yönde manyetik alan oluşturuyor. O zaman X içeri için konuşuyorum. B X eşittir K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız ne kadar? N noktasına iki D kadar. Ee, öbürü de arkadaşlar dışarı yönde demiştik. Dışarı diyorum, B Y diyorum. K çarpı iki tane bir i bölü uzaklığımız D şiddetinde. Yani burası iki, iki K i bölü D, bu da iki K i bölü D dışarı yönde içeri yönde olduğu için bileşkesi sıfır çıktı. Yani sıralamamız K'nın en büyük, sonra L'nin, sonra M'nin şeklinde çıkıyor. B K, B L, B M doğru cevap B seçeneği olmalı. Eşit kare bölmeli yatay düzleme dik olarak yerleştirilen sonsuzluktaki X, Y, Z düz tellerinden şekildeki yönlerde sırasıyla I, altı i, sekiz i akımları geçmektedir. Düzlem üzerindeki A noktasındaki X telinin meydana getirdiği manyetik alan şiddeti B ise A noktasında tellerin meydana getirdiği bileşke manyetik alan şiddeti kaç B'dir diye sorulmuş.
Arkadaşlar şimdi X teline baktığımızda X telinin bu noktası bu noktada oluşturduğu manyetik alan sağ el kuralı yardımıyla, tabii şuranın kesikli olması lazım arkadaşlar. Burada küçük bir hatamız var. Ee, bu, bu noktadan geçmiş, yukarı yönde çıkmış. O zaman sağ el kuralı yardımına göre hop ne yapacağız? Bu yönde bir manyetik alan oluşuyor. Buna da B şiddetinde demiş. Kim oluşturdu bunu? X teli. O zaman e, B manyetik alanını düşünüyoruz. Şimdi K çarpı iki tane bir I bölü uzaklığımız bir D şiddetinde. Buna B demişiz. Şimdi gele, gelelim altı I olan akıma. Buna B Y diyorum. B Y de arkadaşlar sağ el kuralına göre o da bu yönde manyetik alan oluşturacak. Onun da yönünü arkadaşlar böyle yazalım. Aynı olduğu belli olsun. B Y de K çarpı iki tane altı i bölü uzaklığımız bir, iki, üç. Yani o da üç D kadar uzaklığı dediğimizde o da ne çıktı? Böldüğümüzde dört tane K I bölü D çıktı. Yani demek ki bu da iki B şiddetinde çıktı. Yani yukarıdakinin iki katı çıktı. Ee, gelelim şimdi e, sekiz i akımı geçen telimize. İçeri yönde akım göndermiş. Aşağı doğru daha doğrusu akım göndermiş. Bükülmüş dört parmağımızda kavradığımızda bu ne yapıyor? Bu yönde, yani eksi z yönünde bir manyetik alan oluşturuyor. Z teli, Z teli arkadaşlar eksi z yönünde. Şimdi şurayı da diğerinin yaptığı iki B'yi de yazayım. Sonra karışmasın. Burası iki B yaptı. B Z'yi yazıyorum bu yönde ve B Z'yi bulalım arkadaşlar. Eksi z yönünde B Z eşittir diyorum. K çarpı iki tane sekiz i bölü aradaki uzaklığımız A noktasına olan uzaklığımız iki D şiddetinde verildiği için bu da arkadaşlar ne çıktı? sekiz tane e, sekiz tane K I bölü D çıktı. Onun B cinsinden değeri bunun kaç katı oluyor? dört katı oluyor. O zaman dört tane B şiddetinde olacağını söyleriz. dört B. Peki bu yönde üç B var. Bakın şu yönde üç B şiddetinde manyetik alan var. Yine böyle eksi Z yönünde dört B şiddetinde bir manyetik alan çıktı. Manyetik alan vektörel olduğu için ne olacak? Bileşkesi üç, dört, beşten dolayı beş B şiddetinde olacak. Kaç B şiddetinde diye sorduğu için, yönünü sormadığı için cevap beş B şiddetinde olmalı deriz. Eşit kare bölmeli yatay düzleme paralel olarak yerleştirilen sonsuzluktaki X teli ve yarım çember şeklindeki bükülmüş kısmı yatay düzleme dik olarak yerleştirilen Y teli şekildeki gibi I akımları göndermekte. X telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti yirmi Tesla olduğuna göre O noktasındaki X Y tellerinin oluşturduğu bileşke manyetik alan şiddeti kaç Tesla'dır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X teli O noktasında yirmi Tesla'lık bir manyetik alan oluşturuyor. Şimdi sağ el kuralına göre X bu yönde, yani eksi Z yönünde akım göndermiş. Bükülmüş dört parmağımla bakıyorum bu yönde arkadaşlar, yani dışarı yönde, daha doğrusu sayfa düzleminin yukarısına doğru, sayfa düzleminin yukarısına doğru hop ne oluşturuyor? Bir manyetik alan oluşturuyor. Buna yirmi Tesla demiş. yirmi Tesla'lık bir manyetik alan var. Hop B X eşittir yirmi yazayım. Peki B X'in şiddetini nasıl buluyoruz? K çarpı iki tane I bölü aradaki uzaklıkla, yani bir birimlik dik uzaklık var. İşte biz buna yirmi Tesla demişiz arkadaşlar. K I'ye o zaman on Tesla diyeceğiz.
Şimdi geçelim çember şeklindeki telin burada oluşturduğu manyetik alana. Sağ el kuralı yardımıyla arkadaşlar baktığımızda sağ el kuralı yardımıyla o bükülmüş dört parmağımızda bu akımın yönünü kavrarsak ne yapacak arkadaşlar? Bunun merkezinde şu yönde bir manyetik alan oluşturacak. Şöyle içeri doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Eksi Z yönünde bir manyetik alan oluşturuyor. Ona da B Y şiddetinde diyelim. Ve o B Y'yi bulalım. B Y eşittir K çarpı iki tane pi i. İ'miz bir i bölü yarıçapımız iki birim şiddetinde, yani iki e, çarpı yarım çember olduğu için bir bölü iki ile çarpıyorum. Arkadaşlar ikiler birbirini götürünce burada bir buçuk kaldı mı? E, iki tanesi yirmi Tesla ise bir buçuk tanesi ne yapacak? on beş Tesla yapacak arkadaşlar. on beş Tesla. Şimdi bunun on beş Tesla olduğunu bulduk. Bu da yirmi Tesla şiddetinde. Bunlar da birbirlerine dik mi arkadaşlar? Evet. on beş, yirmi, yirmi beş üçgenimiz var mı? Pisagor bağıntısından, yani O noktasındaki bileşke manyetik alanın yirmi beş Tesla şiddetinde olduğunu söyler. Cevabımız B seçeneği olur deriz.